Merhaba çocuklar, bugün sizlere F harfini tanıtmak istiyorum. Haydi başlıyoruz. Sesi ile başlayan kelimeleri beraber okuyalım mı? Fil, fil, fener, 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 flamingo, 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 fiyonk, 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 fıstık, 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 fincan, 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 fare, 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 fular, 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 flüt, flüt. Harika iş çıkardınız çocuklar. Bugün F harfini öğrendik. Her gün bir videomuzu izleyerek alfabeyi öğrenmeye devam etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda başka bir harfle buluşmak üzere. Hoşça kalın.